Şu kapya biberlerin güzelliğine bakar mısın? Ay çok güzeller. Harikalar. Ay burada patlıcan da varmış. Patlıcanlara bak, maşallah, tam reçellik. Ay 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 ay. Ay maşallah. Orada top patlıcan da var. Onu da görmek istiyorum. Burası da beyaz fasulyeymiş. Toplanmış mı? Yeniden mi ekilmiş? Anlamadım. Şuna bak ne kadar güzel. Harika bir bahçe ya. Böyle bir şey olamaz. Bunlar da sivri kırmızı biberler, acıdır bunlar. Ha, pırasalar da orada. Ay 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 ay. Acı biberlere bak, acı biberleri. Domatesler. Ne kadar güzel. Köyümü özledim galiba. Ben köyümü özledim galiba. Ben köyümü özledim. Acı biberler.